Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte birinci dönemin ikinci yazılılarını çözeceğiz. Umarım hepinizin sınavları başarılı geçer. Bu videoda çözdüğümüz sorulardan da çok çok çıkar. Haydi hazırsanız hep birlikte başlayalım. İlk bölümümüzde boşluk doldurma bölümü. Burada ifadeleri okuyup doğru mu yanlış mı karar vereceğiz. Güneş ışınlarının yirmi bir Aralık tarihinde kuzey yarımküreye gelme açısı güney yarımküreye gelme açısından daha büyüktür. Şimdi yirmi bir Aralık'ı düşünüyorum. Türkiye nerede? Kuzeyde. O zaman yirmi bir Aralık'ta ben ne yaşarım? Kış. yirmi bir Aralık'ta kış yaşanıyorsa kuzey yarımküreye ışınlar nasıl geliyor? Eğik geliyor. Güney yarımküreye nasıl geliyor? Dik. Dike yakın açılarla geliyor. Diyor ki bana kuzeye gelme açısı güneye gelme açısından büyüktür. Şimdi kuzeye geldiği açı böyle. Mesela otuz derece gibi düşünün. E güneye geldiği açı da doksan derecelere yakın değil mi? Hangisi daha büyük? Tabii ki de güneye geldiği açı. O zaman kuzeye gelme açısı daha büyüktür diyor. Yanlış bir ifade olmuş oldu. Devam edelim. Hava olayları ile ilgili verilen veriler kesin değildir demiş. Doğru mu? Doğrudur. Hava olayları tahmini bilgiler içerir. Karakter bakımından melez döl olan bezelye genotipinde hem baskın hem de çekinik gen bulundurur. Şimdi melez döl nasıl yazılır? Böyle yazılır. Yani bir baskın bir çekinik var. Doğru mu? Doğru. Nükleotitlerin yapısı fosfat, şeker, organik baz olmak üzere üç kısımdan oluşur. Doğru mu? Doğru. Nükleotitler şu şekildeydi değil mi? beş karbonlu şekerimiz vardı. Fosfatımız vardı. Bir de adenin, timin, guanin, sitozin organik bazlarından bir tanesi vardı. Bu üç kısımdan oluşuyordu. D N A'nın kendine eşlemesi sonucu oluşan D N A'lar birbirinden farklı nükleotit dizilimine sahiptir. Kesinlikle yanlış. Neden? Çünkü oluşan yeni D N A'lar hem ana D N A ile hem de birbirleriyle birebir aynıydı. Kopya şeklindeydi. Herhangi bir farklılık olmaz. Yanlış oldu. Devam edelim. Çaprazlama sonucunda karakter bakımından saf döl çekinik bireyler elde etmek için çaprazlanan her iki bireyde de karakter bakımından çekinik gen bulunması gerekir. Şimdi saf döl çekinik ne demek? Mesela küçük a küçük a demek. E küçük a küçük a'nın yan yana gelebilmesi için çaprazlanan her iki bireyde de demek ki küçük a'dan olması gerekir. Burada da onu diyor bakın. Her iki bireyde de karakter bakımından çekinik gen bulunması gerekir. Doğru mu? Doğru bir ifade. Yüzeye etki eden dik kuvvetin büyüklüğü artarsa katı basıncı azalır. Yüzeye etki eden dik kuvvet aynı zamanda ne demektir? Cismin ağırlığı demektir değil mi? E ağırlık artarsa basınç azalır mı? Tabii ki de yanlış. Artar. Ağırlık ne kadar artarsa basınç da o kadar fazla olur.
İş makinelerinin geniş tekerlekli olması basıncın arttırılması amaçlanmıştır. Geniş tekerlek nedir? Temas yüzeyinin artması demek. E temas yüzeyi artarsa basınç ne olur? Tam tersi azalır. Arttırılması amaçlanmaz. Zaten iş makinesi oldukça büyük bir makine. Ağırlığı çok fazla. Bunların işte asfalt zeminlerde, zeminlerde hasar oluşturmasını engellemek için ne yapıyoruz? Temas yüzeyini arttırarak basıncını azaltıyoruz. Burada basıncı azaltmak amaçlanmıştır demesi gerekirdi. Sıvı basıncı derinlik ile doğru, yoğunluk ile ters orantılıdır. Yanlıştır. Sıvı basıncı hem derinlik hem de yoğunluk ile doğru orantılıdır. Yani derinlik arttıkça artar, yoğunluk arttıkça artar. Yanlış olmuş. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen iletir. Neydi bunun adı? Pascal prensibi. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen iletir. Katılar da üzerine uygulanan kuvveti aynen iletir. Doğru mudur? Doğrudur. Evet, aşağıda bir periyodik sistemle ilgili etkinliğimiz var. Hemen buna bakalım. Burada yer bulmamızı istiyor bizden. X, Y, Z'nin katman sayılarını ve son katmandaki elektron sayılarını vermiş. Periyodik tabloda yerleştirmemi istiyor. Hemen X için bakalım. X'i şöyle yazıyorum. Ne demiş bana katman sayısı olarak? Birinci katman, son katmandaki elektron sayısı da birmiş. O zaman birinci katman nedir? Birinci periyot demektir. bir olduğuna göre son katmandaki elektron sayısı da nedir? Direkt bir A grubu birinci periyot, yani X'in yeri burası olacak değil mi? Bakın bir A burası. Hepsini yazalım isterseniz. A gruplarını yazalım. Evet, bir A birinci periyot. Birinci periyot burası zaten bir A olduğu için X'i buldum. Hemen geldim Y'ye. Y'ye bakıyorum. Bir katmanı var, iki elektronu var. Hop baktım. Birinci periyot sizce iki A mı? Bakın bakalım birinci periyotun iki A'sı boş. O zaman nerede olmalı? Tabii ki sekiz A'da. Neydi bu element? Kararlı elementlerden helyum elementi değil mi? Helyum olduğu için, kararlı olduğu için nerede bulunuyor? sekiz A grubunda. Y'nin yeri de burasıymış. Geldim. Z'yi istiyor bir de. Z'ye de bakalım. Z'nin katman sayısı üç. bir, iki, üç. Son katmandaki elektron sayısı sekiz. E o zaman zaten buralara ne yazmam lazım? iki, sekiz, sekiz. üç tane katmanı var. üçüncü periyotta sekiz son katmandaki elektron sayısı. O zaman grup numarası nedir? sekiz A'dır. Üçüncü periyot sekiz A. Birinci periyot burası, iki burası, üç burası. Üçüncü periyot geliyorum sekiz A'nın yeri burası. Z o zaman nerede olacak? İşte burada olacak. Yerleştirmemiz bu şekildedir. Pe-, elektron dizilimini yapıyoruz. Katmanlara ayırıyoruz. Katman sayısı periyod, periyodunu veriyor.
Son katmandaki elektron sayısı da grup numarasını veriyor. Eğer bunu bilmiyorsanız videolarımızdan mutlaka izleyin. Evet, geldik şimdi de çoktan seçmeli sorularımıza. Bu bölümdeki soru numaraları karışık olabilir. Yan yana çıktı aldığımız için böyle karışabiliyor. Soru numaralarına çok fazla takılmayın. Bakalım aşağıda verilen örneklerden hangisi modifikasyon örneği değildir demiş. Nemli bölgelerde yetişen eğrelti otunun uzun boylu olması olabilir mi? Nemli bölgelere bağlı olarak bu şekilde yetişmesi olabilir. Demek ki nemli bölgelerde olmasa farklı olabilir. İkiz kardeşlerden birinin koluna dövme yaptırması olabilir mi? Olabilir. Dövme sadece dış görünüşü etkiler. Gen yapısına herhangi bir değişikliğe neden olmaz. üç çocuğu beş parmaklı olan bir ailenin yeni doğan bebeklerinin altı parmaklı olması bir mutasyondur. Genetik yapıda gerçekleşen bir değişimdir altı parmaklılık. Sirkenin sineklerinde kanat şeklinin sıcaklığa göre değişmesi, bakın çevresel etkene göre değişen bir durum. Bu da bir modifikasyondur. Sadece C şıkkında verilen mutasyondur. Aşağıda verilen faktörlerden hangisi mutasyona neden olabilir diye sormuş. Mutasyon nedir? Kalıcı etkiler değil mi? Gen yapısına gerçekleşen değişimler. Neler neden oluyor? Ultraviyole ışınları, radyasyonlar, kimyasallar, işte zararlı ışınlar, bunlar mutasyona neden olabilir. Düzensiz beslenme olmaz. Aşırı yağlı yiyecekler tüketmek, bu da olmaz. Güneşten gelen zararlı ışınlar, işte ultraviyole ışınları dediğimiz bu ışınlar. Ne yapıyor bunlar? Birçok hastalığa neden olabiliyor. Gen yapısına değişikliklere neden oluyor. Bu da mutasyon doğuruyor. Toprağın pH değeri de olmaz. Bunlar modifikasyona neden olur. Geldik üçüncü soruya. Aşağıda verilen çaprazlamalardan hangisinin sonucunda saf döl çekinik özellikle bireyler dünyaya gelebilir? Az önce aslında doğru yanlış bölümünde de buna benzer bir soru vardı. Şimdi saf döl çekinik ne demek? Her iki genin de çekinik olması demek. O zaman çaprazladığımız her iki bezelye, işte her iki gende de ne olması gerekir? Bireyde de çekinik gen olması gerekir. Bakıyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A. Çaprazlarsam hiç bunun olma şansı var mı? Yok. Bunları çaprazladığımı düşünün. Büyük B, büyük B, küçük B, küçük B. Çaprazlarsak hepsi nasıl çıkar? Melez çıkar. Saf döl çekinik hiç çıkar mı? Çıkmaz. O zaman bu da olmadı. C'ye bakın. Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Bakın küçük D'ler yan yana gelebiliyor. Küçük D, küçük D oluyor. O zaman saf döl çekinik özellikle bireyler dünyaya gelebilir burada. Geldim buraya. Büyük S, büyük S, küçük S, küçük S. Buradan da hepsi melez çıkar. Bu da olmaz. Sadece C şıkkında oluyor. Devam edelim. Aşağıda verilen X, Y, Z cisimleri özdeş küplerle hazırlanmıştır. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi katı basıncını hemen hatırlayalım. Nelere bağlıdır? Ağırlık ve temas ettikleri yüzeye bağlıdır.
Ağırlık arttıkça katı basıncı artar. Yüzey arttıkça katı basıncı azalır. Bakıyorum. Ağırlık olarak hepsinde dört tane küp var. O zaman ağırlığa bakmama gerek var mı? Yok. Hemen yüzeye bakalım. Bir tane yüzey var, iki tane yüzey var, bir tane yüzey var. E, X ile Z o zaman bir tane yüzey olduğu için en çok basıncı bunlar yapar. X ile Z'nin yaptığı basınçlar eşittir. Çünkü yüzeyleri ve ağırlıkları aynı. O zaman basınçları da aynıdır. Bunların yaptığı basınç tabii ki Y'den büyük olur. Neden? Çünkü Y'nin temas yüzeyi büyük. Temas yüzeyi arttıkça basıncımız ne olur? Azalır. Bu durumda X ile Z'nin basıncı Y'den büyük olacaktır derim. Evet, geldik dördüncü soruya. Bu da okul kitabımızda olan bir etkinlikten aldığımız bir soru. D N A'yı oluşturan yapılar verilmiş diyor. Buna göre hangi kutucuklarda verilen yapılar bir araya gelerek adenin nükleotidi oluşturur? Şimdi nükleotitin üç kısmı vardı. Fosfat, şeker ve organik baz. Şimdi benden adenin nükleotidini istediğine göre bunun yapısında adenin organik baz olmalı. O zaman fosfat olacak mı? Olacak. Şeker olacak. Bir de ne olacak? Adenin organik baz olacak. bir, dört ve beş olur. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir alttaki soruya bakalım. Bir öğrenci önce tek ayağı üzerinde sonra iki ayağı üzerinde duruyor. Hemen şöyle çizelim öğrenciyi. Önce tek ayağı sonra da iki ayağı üzerinde duruyormuş. Öğrencinin bu iki durumda yere yaptığı basınçla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Her iki durumda da yere yaptığı basınç aynı değildir tabii ki. Burada daha fazladır. Çünkü bütün ağırlık tek ayağa bindi. Burada iki ayağı üzerine dağıldı. İki ayağı üzerinde dururken yere yaptığı basınç daha fazladır. Yanlış. Tek ayağı üzerinde dururken daha fazladır. Bütün ağırlık tek ayakta toplanıyor çünkü. Temas yüzeyi daha az olduğunda basıncı daha fazladır. Doğru cevabım o yüzden C seçeneğidir. Evet, devam edelim sorularımıza. Katı basıncı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Az önce de söylemiştik. Katı basıncı ağırlık ve temas yüzeyine bağlıdır. Temas yüzeyi arttıkça basınç artmaz, azalır. Tek ayak, iki ayaktan bahsettik az önce. Tek ayak olduğu zaman ne oluyor? Bütün ağırlık tek ayakta toplanıyor. İki ayak olduğu zaman iki ayağa dağılıyor. Bu durumda temas yüzeyi artarsa basınç azalır demeli. Yüzeye etki eden kuvvet artarsa basınç azalır. Yüzeye etki eden kuvvet aynı zamanda ağırlık olarak da düşünebilirsiniz bunu. Kuvvet artarsa ben buraya daha çok baskı yaparsam mı basınç daha fazladır? Daha az baskı yaparsam mı? Tabii ki de baskım daha fazla olursa. E bu durumda kuvvet artarsa basıncın artması gerekir. Temas yüzeyi azaldıkça basınç artar. İşte bu doğru cevap. İşte tek ayakla çocuğu düşünün. Bir de iki ayak basan çocuğu düşünün. Hangisinde basınç fazla? Bunda. Neden? Çünkü bütün ağırlık burada. O zaman temas yüzeyi azaldıkça basınç artar. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Hemen yedinci sorumuza bakalım. Aşağıda numaralandırılarak verilen kaplarda aynı yükseklikte ve aynı doğrultuda, pardon aynı yoğunlukta sıvılar bulunmaktadır. Buna göre kap tabanına yapılan sıvı basınçlar arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi sıvı basıncı nelere bağlı? Hemen ondan da bahsedelim. Sıvı basıncı iki şeye bağlıdır. Neye bağlı? Derinlik ve yoğunluğa bağlıdır. Derinlik arttıkça sıvı basıncımız artar. Sıvılarda mesela bir denize girdiniz, derinlere gidin, üzerinize daha çok basınç biner. Yoğunluk arttıkça basınç yine artacaktır. Her ikisiyle de doğru orantılıdır. Bu durumda bakıyorum. Her üç kapta da aynı cins sıvılar var. Yoğunluklar aynı diyor. Ve yükseklikleri de aynı, seviyeleri de aynı. Bakın derinlik nasıl hesaplanır? Tabandan yüzeye olan dik uzaklık. Hepsinde aynı mı? Aynı. Hepsinde aynı yükseklikte diyor zaten. E bu durumda kabın şekline bakmam. Sıvıların basıncı kabın şekline veyahut da sıvı miktarına bağlı değildir. O yüzden direkt ne derim? Üçü de birbirine eşittir derim. Üçünün yaptığı sıvı basıncı da birbirine eşittir, aynıdır. Çünkü yoğunluğa ve derinliğe baktım. Yoğunluk ve derinlik üçünde de aynı olduğu için basınç da aynıdır dedim. Geldim bir diğer soruya. Açık hava basıncı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Havanın yeryüzündeki cisimlere uyguladığı basınçtır. Doğru mu? Doğru. Deniz seviyesinden yükseğe çıktıkça azalır mı? Aynen öyle, doğru. Havanın ağırlığından ve taneciklerin hareketliliğinden dolayı uyguladığı basınçtır. Doğru mu? Doğru. Hava insanlara basınç uygulamaz. Ne alaka? Bizim ne ayrıcalığımız var? Hava bulun, havanın içinde bulunan tüm cisimlere hava bir basınç uygular ağırlığından dolayı. D şıkkı yanlıştır. on üçe bakalım. Periyodik sistem ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Periyodik sistemde yedi periyot vardır. Doğru mu? Doğru. yedi tane yatay satır var. Hatta şöyle periyodik tablomuzu da yanımıza alalım isterseniz. Görün siz de. Bakın kaç tane periyot var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Periyodik sistemde on sekiz tane grup vardır. Doğru. sekiz tane A grubumuz var. Arada da on tane B grubu geçiş elementleri var. on sekiz tane grup var. Periyodik sistemde elementler metal, yarı metal, ametal olmak üzere üç sınıfa ayrılır. Doğru mu? Doğru. Periyodik sistem N elementiyle başlar? Yanlıştır. Periyodik sistem bir atom numaralı kimle başlar? Hidrojen elementiyle. Buradaki yerde ne var? Hidrojen var değil mi? O zaman D şıkkı yanlıştır derim. Devam edelim. Yanda periyodik sistemin bir kesitindeki elementler verilmiştir. Bu elementlerden hangisinin atom numarası en büyüktür? Biz ne biliyoruz? Henry Moseley'in oluşturmuş olduğu periyodik sistem günümüzde de kullanılıyor. Bu periyodik sistemde artan atom numaralarına göre oluşturulmuş. E bu durumda soldan sağa ve yukarıdan aşağı gidildikçe ne oluyor? Atom numarası artıyor. E bu durumda hem en sağda hem de en aşağıda olan klor elementinin atom numarası en büyüktür diye çıkarımda bulunabiliriz. İsterseniz hesap da yapabilirsiniz mesela. Ne yapın? Bakın üç, üçüncü periyotta o zaman üç tane katmanı vardır. Son katmandaki elektron ne? yedi. E o zaman iki, sekiz, yedi olacak. Toplamda on yedi atom numarası olur. E burası on yedi, burası on altı, burası on beş değil mi? Bak böyle gider. İşte üstteki ne olur mesela? İkinci periyotta olduklarına göre şöyle düşünün.
iki, beş. Ne olur? yedi yaptı değil mi? Bak bu yedi. Sonra bu sekiz, bu dokuz. Atom numaralarını hemen bulmuş oldum. En büyük kim? Tabii ki de on yedi ile klor atomu olmuş oldu. Elementi olmuş oldu. Kaldığımız yerden sorulara devam ediyoruz. Ecrin şekilde verilen kap içerisine bir miktar su koyarak K noktasında oluşan sıvı basıncını ölçüyor. Ecrin'in K noktasında oluşan sıvı basıncını azaltmak için aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olmaz diyor. Kaptan bir miktar su boşaltmak. Suyu boşaltırsam derinlik azalır. Bu durumda da K noktasındaki sıvı basıncı azalır. Doğru olur mu? Olur. O zaman bunu yapabilir. K noktasını kap tabanına taşımak. K'yı aldım, buraya getirdim. Bu durumda derinlik ne olur? Bakın bu kadarken bu kadar olacak. Derinlik arttığına göre sıvı basıncı ne olur? Artar. Ama benden ne istiyordu? Azaltmak. E ben arttırdığıma göre bu olur mu? Tabii ki olmaz. C ile D'ye de bakalım. K noktasını daha yükseğe taşımak. K noktasını buraya getirirsem derinlik azalacağı için basınç da azalır. Doğru olur. Kaptaki suyu boşaltıp yerine aynı miktarda yoğunluğu daha az olan bir sıvı eklemek. Yoğunluğu azaltırsam basınç azalır. Bu olur mu? Olur. Sadece B şıkkında arttığı için o olmaz diyoruz. Sıvıların uyguladığı basınç hangilerine bağlıdır diye sormuş. Derinliğe ve yoğunluğa bağlı olduğunu zaten söylemiştik. O yüzden direkt söyleyelim. bir ve üç B seçeneği. Hemen ona bakalım. Aşağıda verilen olaylardan hangisinin gerçekleştirilmesinde açık hava basıncının etkisi yoktur demiş. Vantuzlu askıların kapıya asılması. Vantuzlu askıları düşünün şöyle. Ne yapıyoruz? Bunu temas ettiği yüzeye bastırdığımızda aradaki havayı boşaltmış oluyoruz. Aradaki hava boşaltılınca bunun aradaki basıncı azalmış oluyor. E dışarıdan etki eden açık hava basıncı ne yapıyor? Bunun yüzeye yapışmasını sağlıyor. Burada açık hava basıncının etkisi vardır. Uçan balon yükseldikçe balonun hacminin artması, yukarılara çıkıldıkça uygulanan açık hava basıncı ile ilgili azalması ile ilgilidir değil mi? İlk başta iç basınç dış basınç dengesi var. Yukarılara çıktıkça basınç azaldığı için hacminin artması gerçekleşiyor. Ördeklerin perdeli ayakları sayesinde batmadan yürümesi neyle alakalı? Tabii ki katı basıncıyla alakalı. Perdeli ayakları ne yapıyor? Temas yüzeyini arttırarak basıncı azaltıyor. Bunun açık hava basıncıyla hiçbir ilgisi yok. Uçak yolculuklarında kulaklarda ağrı oluşması. Bunda da vardır. İçimizdeki basınçla dışarıdaki basıncın dengesi yukarılara çıktıkça bozulduğu için kulaklarımız tıkanıyor. O yüzden açık hava basıncıyla ilgilidir diyebiliriz buna da. Sadece C şıkkı bununla ilgili değildir. Evet, on beşinci soru güzel bir soru. iki bin bir iki bin yirmi bir L G S sorusu. Okuyalım. Sıvıyla dolu dereceli bir silindirin içine esnemeyen içi hava ile dolu demir bir küp konulmuştur. Bu küp şekilde gösterildiği gibi konumda dengede durmaktadır. Bu küpün tüm yüzeylerine sırıtı tarafından çok fazla sayıda kuvvet uygulanır. Bakın kuvvetleri de çizmiş. Bu küpün her bir yüzeyine sırıtı tarafından uygulanan kuvvetlerin toplamı F bir, F iki, F üç ve F dört olarak isimlendirilip ölçeklendirilmemiş oklarla şekildeki gibi gösterilmiştir. Sadece bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi bilinirse sıvı ve bu küpün yüzeyleri arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenlerden birinin sıvının derinliği olduğu tahmin edilebilir.
Şimdi ben sıvının derinliğinin basınca etkili olduğunu nasıl tahmin edebilirim? Tabii ki de buradaki küpün yüzeylerine etki eden kuvvetlerin büyüklüğüne bakarak. Buradaki kuvvetlerin sebebi nedir? Sıvının uygulamış olduğu basınç kuvveti aslında. Basıncın oluşturmuş olduğu kuvvetler. E, küpün yüzey alanının büyüklüğü, kabın içindeki sıvının hacmi, demir küpün yoğunluğu, küpün yüzeylerine uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri. Tabii ki de D'ye bakarak bulurum. F üçün uyguladığı kuvvet F birden büyükse ne demiş oluruz? Aşağılardaki basınç yukarılardaki basınçtan daha fazladır. Bu da derinlikle ilişkilidir. İşte derinliğin basınca etkili olduğunu D şıkkındaki durumla gayet güzel bir şekilde gözlemlemiş olurum. Bu sorumuzun da cevabı D şıkkı oldu. Evet, böylece sınav sorularımızı bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Biraz hızlı çözdüm. Eğer anlamayanlar varsa yavaşlatıp tekrar izlesin. Ben de nefes nefese kaldım. Umarım faydalı olmuştur. Sınavınızda da bu sorulara benzer çıkar. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.